Arkadaşlar yangın sınıflandırmalarını yaptık. Kompartman sınıflandırmalarını yaptık. Şimdi uçaklarda yangın algılama ve söndürme sistemlerinin bulunduğu yerlerden bahsedeceğiz. Bunların başında motorlar ve APU geliyor arkadaşlar ki yangın riskinin en fazla olduğu yerler zaten içerisinde bir yanma var. Bu yanmanın sıkıntılı bir şekilde sonuçlanmasıyla arkadaşlar yangın ortaya çıkabilir. Kaportalarına, motor kaportalarına, hatta yakıt depolarına kadar sıçrama ihtimali vardır bu. Bu da büyük sıkıntı doğurur ki dersimizin ilk başında bununla alakalı bir video izlemiştik. Yakıt tankının alev almasıyla alakalı. Direkt ölümle sonuçlanabiliyor arkadaşlar. Söndürülmesi imkansız hale gelebiliyor. Bunun dışında kargo ve bagaj kompartmanlarında yine yangın algılayıcı ve söndürme sistemlerimiz bulunuyor ki normalde birçok uçakta, günümüzdeki birçok uçakta arkadaşlar kargo kompartmanlarına iniş yapmak, giriş yapmak mümkün değil. Ancak geniş gövdeli uçaklarda bunu yapabiliyorsunuz. Tuvaletlerde yine yangın algılayıcı sistemlere ihtiyacımız var. Söndürücü sistem olarak da arkadaşlar tuvaletlerdeki çöp kutularının içerisinde bulunuyor. Tuvalette ne yangını demeyin. Tuvalette şu sebepten dolayı yangın çıkabilir arkadaşlar. İçeride sigara içebilirler. Bu sigarayı çöp kutusuna atabilirler. Normalde arkadaşlar dikkat ederseniz uçağa bindiğinizde tuvalette şey var. Küllük var arkadaşlar. Sigaranın şeyine izmariti atılsın diye. Normalde ama uçakta biliyorsunuz ki sigara içmek yasak. Adam bunu göze alıyorsa dahi çöp kutusuna sigarasını atmak yerine ya da tuvaletin deliğine atmak yerine oradaki küllüğün içerisine atsın diye konmuştur. Ama fakat insanlar bunu yapmıyor. Ne yapıyor? Tuvaletin içerisine atmaya çalışıyor ki orada biliyorsunuz tuvalet kağıtları var. Bunların tekrar alev alma ihtimali, tuvalet kağıtlarının alev alma ihtimali çok yüksektir. Yine elektronik bölmelerinde var. Yani aviyonik kompartmanda var. Bunlar smoke dedektörler. Hatırlarsanız aviyonik ekipmanların soğutulmasında kullanılan bizim fanlarımız vardı. Resirkülasyon, pardon, extractor ve blower fanlarımız vardı. Bunların hattının üzerinde arkadaşlar smoke dedektörlerimiz bulunuyordu. Yani aviyonik kompartmanlarda bir duman başladığı anda bu smoke dedektörler vasıtasıyla saptayabiliyorduk. Yine tekerlek yuvalarında efendim.
Hocam, uçakta sigara içmek suç değil mi? Geçenlerde birisi ya içmişti ve gözaltına alınmıştı diye haber okumuştum.
Tabii ki suç. Aynen suç ama şöyle dedim yani adam her türlü içiyorsa tuvaletin içerisinde şey yapıyor mesela oradaki smoke dedektörün ağzını kapatmaya çalışıyor da bu smoke dedektörü öyle bir şey değil ki sen oradan çıkarken zaten bıraktığın anda yine dumanı alacak, yine yangın ikazı verecek. Direkt müdahale olur zaten. Bu gibi durumlarda arkadaşlar ceza yiyorsun zaten. Ama benim derdim şu, söylemek istediğim şey şu.
Hocam
İçiyorsan da cezasını düşünmüyoruz biz burada. İçiyorsan da sigara izmaritini şeye atmayacaksın. Tuvaletin deliğine ya da çöp kutusuna atmayacaksın. Çünkü yangın çıkartma ihtimalin var. Bundan dolayı duman dedektörleri konmuştur. Yine sigara izmaritini atmak için küllükler konulmuştur. Arkadaşlar birçok uçakta, hatta hemen hemen her uçakta neredeyse koltuklarda küllük bölümü var zaten. Bunun sebebi hani her firma Türkiye'de hiçbir şeyde havalimanı pardon işleticide yok. Sigara içme yasağı hepsinde var. Öyle diyeyim size. Bütün havayolu şirketlerinde var. Ama mesela Arap ülkelerinde, Emirates'te falan galiba sigara içmek serbest diyebiliyorum bazı uçaklarında. Onun için küllükler mevcut yani. Şimdi geldik tekerlek yuvalarına. Biliyorsunuz ki burada aşırı sürtünme vardı. Çünkü kalkış yaptık. Henüz kalkış yaptık. Tekerlerimiz çok sıcak. Burada yangın ihtimali olabilir. Bir de bleed havasının geçtiği boruların etrafında arkadaşlar yangın riski vardır. Sebep şu. Herhangi bir kaçak durumunda biliyorsunuz ki buradaki hava çok sıcak bir havaydı. Yani ilk konumuzda hatırlayacak olursanız pnömatik sistemde görmüştük. Bunun öyle bir yere temas etmesi durumunda bakın yakıt var, oksijen var, ısı kaynağımızda bleed havası ductları dersen orada yangın çıkmaya ihtimali yine olabiliyor. Dolayısıyla bleed havası ductlarının geçtiği, yani boruların geçtiği, duct dediğim boru arkadaşlar bu arada. Boruların geçtiği yerlerde yangın algılayıcılar mevcuttur. Şimdi ilk başta eski uçaklardaki algılama sistemlerinden bahsedeceğiz. Daha sonrasında da arkadaşlar yeni nesil uçaklardan bahsedeceğiz. Yüksek ısı algılama, sıcaklık artış oranı algılama, alev algılama ve kabin hekimi gözlemi kullanıyordu eski uçaklarda. Bunun dışında da bazı uçaklarda smoke dedektörler ya da karbon monoksit dedektörleri de kullanılır. Şimdi şunlar ne anlama geliyor onu söyleyelim. Arkadaşlar yüksek ısı algılama yöntemi şu. Sıcaklık belli bir seviyenin üstüne çıktıktan sonra yangın vardır diyorsun. Yani limit koymuşsun. Nerede mesela bu? Galley unit'te fırın ünitesi olsun. Fırın ünitesinin maksimum varacağı sıcaklık belli mi? 300 derece diyelim. 300 derece, oraya birazcık da şey koyduğunu düşün. Referans limit koyduğunu düşün. Limit koyduğunu düşün. 350 dereceden sonra yangın vardır, hemen ikaz ver gibi. Burada yüksek ısı algılama söz konusu. Ya da iniş takımı yuvasında belli bir sıcaklıktan sonra yine yangın yüksek ısı algılama mevcuttur. Peki ben bunu motorda yapabilir miyim? Yüksek ısı algılamayı.
Ya da motorda hangisini kullanmalıyım sizce?
Yüksek ısı algılamayı hocam bence.
Mehmet Akif yüksek ısı algılama diyorsun. Peki motor
Sıcaklık artış.
Yok hocam, olmaz.
olmaz diyen kim? Eyüp sen mi diyorsun?
Duman benim hocam. Eyüp.
Söyle.
Hocam duman dedektörü olabilir mi?
Duman dedektörü ama zaten motorda hep bir yanma var zaten. Hep duman var.
Ay, hocam ateş de var ama.
Ateş de var. Ateş de var. Onda da sıkıntı yok.
Ne kullanacağız hocam?
Sıcaklık artış.
Sıcaklık artış oranı kim diyor onu?
Ben dedim. Ve daha demin de dediler zaten hocam.
Ben de dedim.
Tamam, mantığını söyleyebilecek olan var mı sıcaklık artış oranını?
Hocam sıcaklık
Hocam EGT çıkış oranlarına mı bakarlar?
EGT'nin çıkışına bakarlar. Yok. Başka?
hocam çekilen havanın sıcaklığına göre mi bakarlar?
Ya arkadaşlar aslında buradaki olay şu. Şimdi yüksek ısı algılama neden olmaz? Ya da alev kabin ekibi gözlemi niye olmaz onu söyleyeyim. İçeride bir yanma başladığında zaten kabin ekibinin gözlemi artık devre dışı. Yani motorlardaki yangın için söz konuşursak. Alev algılamada zaten motorda devamlı bir alev var yanma odalarından dolayı. Yüksek ısı dersek tamam, yüksek ısıda hangi ısı değerini baz alacaksın? Hangi ısıdan sonra yangın vardır diyeceksin. Burada sıcaklık artış oranına bakılır. Niye? Şimdi motor hep farklı devirlerde dönüyor değil mi? Idle'dayken mesela çıkış sıcaklığımız, exhaust gas temperature yani EGT sıcaklığımız diyelim ki 500 santigrat derece. Siz full throttle yaptığınızda, throttle kolunun sonuna kadar aldığınızda da 1500 derecelere vardığınızı düşünün. Şimdi arkadaşlar idle'da 500 santigrat derece çıkış verirken yangın çıktığını düşünün. Yangın çıktığında oradaki sıcaklık 750 derece oldu. Acaba bu motorda yangın çıktığı için mi böyle? Yoksa motor yüksek devirlerde diye mi böyle? Şimdi bunun farkına varamadığı için ne koymuşlar burada? Sıcaklık artış oranı koymuşlar. Yani siz throttle'ı arttırdıkça, throttle kolunu arttırdıkça, gaz kolunu arttırdıkça motorun devri artacak, oradaki sıcaklığı artacaktır. Arkadaşlar sıcaklıktaki ani değişimlerde motorda yangın ikazı verilir. Dolayısıyla burada sıcaklık artış oranına bakılır. Ha, bunun dışında motorun kaportalarına sarmışsa bu yangın, onu da farklı yangın algılama sensörleriyle algılıyoruz zaten, onu anlatacağız bugün. Tamam. Şimdi bu küçük uçaklar için söz konusu. Eski uçaklar için söz konusu. Yeni nesil uçaklarda ise arkadaşlar, yani bizim karşımıza çıkacak uçaklarda ise Sıcaklık artış oranı yine var. Yine motorlarda kullanıyoruz arkadaşlar. APU da buna dahil. Radyasyon algılama arkadaşlar, herhangi bir alev etrafa radyasyon yayar. Bu radyasyonu da algılayarak yangını algılamış oluruz. Duman algılama erken uyarı sistemi gibidir. Çünkü alev başlamadan, yani gözle görülür bir alev başlamadan önce ilk başta duman çıkar. Eğer ki siz bu dumanı algıladığınızda müdahale edebiliyorsanız erken müdahale etmiş olursunuz arkadaşlar. Belki yanma başlamadan siz sonlandırmış olursunuz. Yine yüksek ısı algılama, belli bir sıcaklıktan sonra yangın vardır diyebileceğiniz yerlerde kullanabilirsiniz bu yüksek ısı algılamayı. Karbon monoksit algılama bu iki sebeple kullanılıyor arkadaşlar. Birisi yangın algılama, birisi kabinin içerisine basılan havanın içerisine yanlışlıkla yanmış gazları da, yani yanma sonucunda ortaya çıkan zehirli gazları da basmış olabiliriz. Bunların algılaması için kullanıyoruz. Çünkü yangın sırasında arkadaşlar yanma sonucunda ortaya zehirli gazlar çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de karbon monoksit gazıdır. Karbon monoksit gazı öyle bir gaz ki arkadaşlar, kokusu yok, rengi yok, tadı yok, herhangi bir şekilde hissedemiyorsun. Hatta geçen haberlerde yine çıktı. 3 genç mi 4 genç mi babasının garajında arabayı çalıştırarak bir şeyler yapmaya başlamışlar. 15 dakika sonra zaten hepsi birden bayılmış. Bir saat sonra da ölü olarak bulunmuşlar arkadaşlar. Sebep şu: kapalı ortam, hava giriş çıkışı sınırlı, iklimlendirme yok içeride. Egzoz gazlarında yanmış gazlar çıkıyor. Bunların içinde de karbonmonoksit gazı var. O çocuklar onları soluyor. Bir anda böyle yorgunluk oluyor. Çat diye ölüyorlar. Yani hiç acı hissetmeden ölünür diyeyim arkadaşlar burada. En iyi intihar yöntemi. Allah korusun. Karbon monoksit algılama. Yani bu önemli. Yanma sonucunda karbon monoksit gazı ortaya çıkıyor. Bunu da algılayarak yangını algılamış oluyoruz. Yanıcı karışım algılama, bu daha çok uçağın içerisinde değil de uçağa binerken kargoya bakmak için arkadaşlar kullanılır. Yanıcı materyalleri uçağa alınmaz. Hatta havalimanına gittiyseniz arkadaşlar bavullarınızın içerisinde jöle, sprey vesaire tuttuysanız bunları attıklarını görmüşsünüzdür, denk gelmişsinizdir. Belli bir yere kadar alabiliyorsunuz tabii. Optik algılama dediğim duman dedektörünün aslında bir Nasıl diyeyim? Bir tür duman dedektörü arkadaşlar. Burada da efendim
Mercekli olarak. Mercekli olarak mı
şöyle diyeyim.
algılıyor?
Normalde bir ışık hüzmesi var. Şöyle diyeyim. Dur bir dakika, şuraya çizelim. Şurada bir tane foto algılayıcımız var. Işığı algılayan. Şurada da bir tane ışık kaynağımız var arkadaşlar. Normal şartlarda bu ışık şuraya gelmiyor. Şu ışığı algılayıcı elemanın üstüne gelmiyor. Yani ışık şuradan geçip gidiyor. Yani şuralara çarpıp şöyle geçip gidiyor. Eğer ki bu duman sensörünün içerisine şey girerse, şuradan kalemin rengini değiştireyim. Bir duman girerse, duman girdiği zaman arkadaşlar, bunu daha detaylı anlatacağım. Duman ışığın kırılmasına sebep olacaktır. Duman ışığın kırılmasına sebep olduğunda duman farklı farklı yönlere yayılacaktır arkadaşlar. Buradaki ışık algılayıcının üstüne de ışık geldiği anda yangın vardır sinyali kokpite gidecektir arkadaşlar. Bu da optik algılama. Duman dedektörünün bir türü. Bunun dışında alevi algılama da bunun içerisine giriyor. Alev çıktığında da bu optik algılama yöntemiyle, yani başka bir optik algılayıcıyla bu alevi de algılayabiliyorsun. Yine arkadaşlar vazgeçilmez bir göz algılama türü de kabin ekibi ve yolcuların gözlemi. Tabii bunlar bulunduğu bölmelerdeki yangınları söyleyebilir. Yani kargo kompartmanındaki bir yangını söyleyemez tabii. Bununla alakalı olmuş bir olay var arkadaşlar, ya da efsane, bilmiyorum. Anlatılan bir olay var. Eski uçaklardan bahsediyor bunda. Yangın ikazı geliyor pilota ama hangi motordan olduğu hakkında sıkıntı var, yani sıkıntı yaşıyor orada. Algılayıcı sistemde ya da gösterge sisteminde arıza vardı arkadaşlar. Ama motor yangını diyor, sağ ya da sol motor olduğunu bilmiyor pilot. Kabin ekibini çağırıyor, uçuş ekibini. Uçuş ekibini çağırıyor. Motorlardan biri yanıyor, hangisi yanıyor git bak diyor. Gidiyor, hostes bakıyor. Sağdaki motor yanıyor diyor. Sağdaki motorda yangın çıkmış diyor. Geri geliyor, pilota sağdaki motorda yangın çıktığını söylüyor. Pilot ilgili motordaki yangın tüpünü patlatıyor. Yangın tüpünü patlattıktan sonra hız kesmeye başlıyor arkadaşlar. Hız kesmesinin sebebi ne olabilir?
Yanlış motoru patlatıyor diye başka bir motorda yangın çıkıyordu hocam.
Aynen şöyle, çünkü kabin ekibi, hostes geliyor, camdan bakıyor, sağdaki diyor. Sonra geliyor pilota, sağdaki diyor ama aslında hangisi?
Şu pilota göre hangi motor?
Birinci, birinci.
Soldaki motor yangın çıkmış arkadaşlar. Pilot çalışır durumdaki motorun, yangın olmayan durumdaki motorun yangın tüpünü patlatıyor. Bu motor da susuyor arkadaşlar. Daha sonrasında ikaz hala devam ettiği için durumu anlıyorlar. Bunu da patlatıyorlar. İkisi de susuyor. Bu arada iki motorlu uçak. Bunları iptal et. 747 var burada. Süzülerek iniş yapmak zorunda kalıyor. Motorsuz bir şekilde iniş yapmak zorunda kalıyor pilot. Bu saatten sonra da zaten kabin ekibine ve teknisyenlere şu eğitim de veriliyor. Her zaman pilotun bakış açısına göre her şeyi isimlendireceksin. Sol motor birinci motor, sağ motor ikinci motor şeklinde isimlendirmen gerektiği eğitimlerde veriliyor ki siz de arkadaşlar her zaman motor ismi verirken, iniş takımı ismi verirken her zaman pilota göre vereceksiniz. Mesela Cessna'ya baktığınız zaman, bizim pembe uçağa baktığınız zaman sol tekeri sök dediğimde ne tarafa doğru? Hangar kapısına doğru olan tekeri sökmen gerekiyor. Önünden baktığında sol teker neresi? Lavabo tarafına doğru olan, muslukların olduğu tarafa doğru olan tekerdir. Ama biz hep pilotun yönüne göre bakacağız arkadaşlar. Pilotun oturuş yönüne göre bakacağız. Hep aklımızda öyle kalacak. Tamam? Bu ayrıma varın arkadaşlar.
Yani hocam karşıdan bakarmış gibi değil, içinden bakarmış gibi.
Aynen şurada oturuyormuş gibi düşüneceksin. Sol dediğin zaman bu taraf, sağ dediğin tamam bu taraf olacak. Tamam? Nereden bakarsan bak buraya böyle isimlendireceğiz. Tamam mı? Orada pilotu baz almanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, burayla alakalı şöyle bir soru yazalım ki pekişsin arkadaşlar sizi de. Modern uçaklarda kullanılan yangın algılama yöntemleri nelerdir? Şeklinde bir soru soralım arkadaşlar. Bu kenarda kalsın. Şunu alayım. Chat kısmına da kopyalayayım. Şimdi yangın algılayıcı sistemin özellikleri neler olmalı arkadaşlar sizce? Hani iyi bir yangın algılayıcı hangi özelliklere sahip olmalı?
Uzun ömürlü olmalı.
Hemen bakıyorum. Güzel. İyi bir yangın algılama sistemi hangi özelliklere sahip olmalı?
Fatma'dan uzun ömürlü olmalı geldi. Tamam, güzel, doğrudur. Bir tane de ben söyleyeyim.
Algılama mesafesi hocam.
Ben söyleyeyim.
Ne?
Olur mu? Algılama mesafesinin uzaklığı.
Algılama mesafesinin hiçbir önemi olmasın diyorsun.
Sıcaklığa dayanıklı.
Yani her konuma modüle edebilsin, kablo vasıtasıyla ben algılayayım, kokpite iletebilirim.
Evet.
Doğru.
Evet.
Ben bir tane söyleyeyim. Yangının çıktığını göstermeli. Doğru mu? Değil mi? Yangını algılayabilmeli. Sonuçta özelliği.
Hocam
Kokpite de direkt haber vermesini olabilir.
Güzel, sesli ve görsel olarak kokpite haber vermesi. Çok güzel. Başka?
sıcaklığa dayanıklı olması gerekir mi hocam?
Aynen ısı, titreşim, sıvı vesaire bulunduğu ortama dayanıklı olması gerekiyor. Güzel. Peki şöyle
Hocam yerinden çıktığını şey yapmalı.
Bir de hocam yanmayacak bir maddeden yapılmış olmalı.
bir daha söyle. Yani şöyle diyelim. Bulunduğu ortamın koşullarına dayanabilmeli, bir de yangından etkilenmemeli diyoruz. Tamam, güzel. Evet.
Hocam yerinden çıktığını göstermeli.
Güzel. Yangın çıktı. Yangının çıktığını göstermeli. Yangının devam ettiğini göstermeli. Yangının söndüğünü göstermeli. Bir de yangının yeniden çıktığını göstermeli. Yani tek kullanımlık olmasın diyoruz. Değil mi? Başka var mı arkadaşlar?
Hassas olmalı.
Hassas olmalı. Belli bir limiti olması lazım. O limitten sonra bize yangın vardır demeli. Var mı başka?
Güç tüketimi hocam.
Efendim?
Güç tüketimi.
Güç tüketimi, yani tasarruflu olmalı. Aynı zamanda arkadaşlar uçağın gerilimine yani adapte olmalı. Uçakta gerilim değeri olarak ne var? 115 volt AC var, 28 volt DC var. Yani 28 volt DC'den direkt beslenebilmeli. Yani benim çeviriciye ihtiyaç duymamam gerekiyor. Ekstra bir komponente ihtiyaç duymamam gerekiyor. Hem maliyet açısından hem de ağırlık açısından başka bir komponente ihtiyaç duymamam gerekiyor. Söylemediğimiz var mı arkadaşlar? Bakalım. Kesinlikle yanlış uyarı vermemelidir demişiz. Yangının doğru yerini vermeli. Yani sağ motordaysa sağ motorda, sol motordaysa sol motorda, APU'da çıktıysa APU'da demeli bize. Dolayısıyla her bölmenin kendi ikazı olması lazım. Görsel ikazı olması gerekiyor. Yangının yeniden başladığını, yangının çıktığını, yangının devam ettiğini göstermeli. Bunun dışında kokpitten fonksiyonel test yapılabilmeli. Yani zaten uçağa bindiğinde elektriği verdikten sonra pilotun ilk yaptığı işlerden bir tanesi de arkadaşlar, yangın ikaz sisteminin, yangın algılama ve söndürme sisteminin fonksiyonel testini yapmaktır arkadaşlar. Yani yangın sistemim çalışıyor mu? Kablolarda kopukluk var mı yok mu? Bunun testini yapıyor. Bunu da tek düğmeyle yapıyor arkadaşlar. Zaten göstereceğiz bunun testini.
Başka herhangi bir montaj konumuna kolayca adapte demiştik. Uçağın güç sisteminden direkt beslenmeli. Minimum güç tüketimi olmalı. Kokpitte yine bölgesine has görsel ikaz olmalı. Bunun dışında sesli alarm sistemimiz de olmalı. Yine her motor için ayrı bir dedektör sistemine sahip olmalıdır diyeceğiz. Bunu da geçtik. Uçağın hangi bölmesinde ne tarz yangın algılama sistemi kullanılır? Şöyle bir bakalım. Burada bir uçak vermiş. Dar gövdeli bir uçak vermiş arkadaşlar. Gerçi dar gövdeli diyemeyiz. Burada ana iniş takımında 4 tane tekerlek görüyorum arkadaşlar. Geniş.
A350 900 hocam.
Kaç?
A350 900 hocam.
A350 değildir ya Yiğit ya. Ben bu kitabı yaptığım zaman, çevirdiğim zaman A350 yoktu diye hatırlıyorum.
Hocam görseldeki uçak A350 900.
Öyle mi?
Evet, ben size hatta hocam fotoğrafını atabilirim özel.
Yiğit, ben sana inanırım. Sen diyorsan doğrudur. Çünkü uçağın tipinde seni bir numara geçiyorum.
Sağ olun hocam. Teşekkürler hocam.
Uçağın tipinden hemen anlayabiliyorsun. Güzel. Burada arkadaşlar mesela aviyonik kompartmanda yine duman algılama dedik. Yangın ve duman algılama sistemimiz bulunuyor. Bunun dışında tuvaletlerde bakın tuvalet sayısından da çıkartabilirsiniz. Yiğit. Tuvalet sayısına bak Yiğit. Tamam mı?
Evet hocam.
4 tane geniş gövdeli olduğunu buradan da anlayabiliyoruz arkadaşlar. Bunun dışında. Çünkü normalde bir uçakta önde ve arkada oluyor tuvaletler ama burada arada da demek ki bölmelerimiz var ki arada da tuvaletlerimiz var. Yine tuvalette yangın ve duman algılama sistemlerimiz var. Kabin kompartmanı bölümlerinde yangın, aşırı ısı algılama. Bakın arkadaşlar özellikle nerede bu? Galley ünitesinin olduğu yerde, yani mutfak ünitelerinin bulunduğu yerdedir bu. Onun dışında kabin içinde başka yerlerde zaten bulunmaz. Ya tuvalette ya galley'de bulunur. Yine APU'da aşırı ısı algılama var arkadaşlar. <clears throat> Motorda yangın ve aşırı ısı algılama var. Overhead. Bu arada arkadaşlar ısı artış oranına bakılıyor yine burada. Kaportalarda böyle aşırı ısı algılama var. Bunları anlatacağız algılayıcılarda. Ana iniş takımı bölümünde yangın ve aşırı ısı algılama. Kargo bölümlerinde yangın ve duman algılama. Şurada ek aviyonik kompartmanı daha var arkadaşlar. Yine arka bölmede. Burada da yangın ve aşırı ısı algılama algılayıcıları mevcut. Basınçlandırılmayan bölgelerde de yine yangın algılayıcı var ama söndürücüye ihtiyaç yok arkadaşlar. Bu uçak için geçerli. Normalde biz standartları söylerken, kompartman sınıflandırmasını yaparken arkadaşlar küçük hacimli bölümlerde ve basınçlandırılmayan alanlarda ne demiştik? Algılayıcı veya söndürücüye ihtiyaç yoktur demiştik. Sebebi de oksijenin direkt tükeneceği için yangının kendiliğinden söneceğiydi. <clears throat> Şimdi algılama sisteminde aşırı ısı ve yangın algılama sisteminde 3 tip sensör kullanacağız arkadaşlar biz. Bunlar thermal switch, thermocouple ve continuous loop. Thermal switch eski uçaklarda kullanılıyordu. Yeni nesil uçaklarda çok nadir arkadaşlar. Bazı uçaklarda bulunuyor ama çok nadir bu. Thermal switch dediğim şey şu. Normalde açık kontaktır arkadaşlar. Isındığı zaman kapalı kontak haline geçer. Yani yangın ikazı verir. Termokupl ısıl çifttir. Bundan bahsedeceğiz zaten. Hepsini detaylı söyleyeceğiz. Isıl çifttir. Normalde uçakta mesela motorlarda exhaust gas temperature EGT'nin ölçülmesinde de bu termocouple'lar kullanılır. Yine aşırı ısı algılama için de bunlar kullanılır. Continuous loop dediğim sürekli döngüdür arkadaşlar. Kablo gibi düşünebilirsiniz. Bu kablonun herhangi bir yerinden ısıya maruz kaldığında yangın ikazı veriyor. Çalışma prensiplerini anlatacağız. Biri bir şey mi dedi? Süremiz var değil mi arkadaşlar?
3 dakika.
3 dakika var hocam.
3 dakikamız var. Güzel. Şurada termal switch'i halledelim arkadaşlar. Diğerlerine devam ederiz. Şimdi termal switch dediğim şey ısındığında kapanan bir kontak demiştik. Bakın arkadaşlar şuradakiler termal switch'tir. Bunların motorun her tarafına doladığınızı düşünün. Farklı farklı bölgelere taktığınızı düşünün. Herhangi biri ısındığında kapalı kontak haline gelir. Şimdi bir devreden akım geçebilmesi için ne lazım? Artı ile eksinin buluşması lazım. Buluşması lazım. Şuradan artıyı verdiniz. Şunlar da toprak işareti değil mi? Eksi. Şunlar şase ya da toprak işareti değil mi arkadaşlar? Eksinin uygulandığı hatlar. Bu haliyle eksiyle artı buluşabiliyor mu arkadaşlar herhangi bir yerde?
Evet hocam. Hayır hocam.
Bakın ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Bak artı buradan çıktı. Burada eksiye geçemiyor. Buralarda herhangi bir yerde eksiye geçemiyor. Dolayısıyla akım var mı? Yok. Akım yoksa ışık yanar mı?
Yanmaz.
Yanmaz. Işığın yanabilmesi için akım lazım. Dolayısıyla arkadaşlar alevi uyguladık şimdi mesela. Şurada yangın çıktı. Motorun bu bölgesinde yangın çıktı. Yangın çıktığında ne olur dedik? Kontak kapanır. Kontak kapanırsa arkadaşlar artık bu akım yani artı ile eksi birbiriyle buluştu mu? Buluştu. Artık akım akıyor mu? Akıyor. Akım aktığı zaman da buradaki uyarı lambasında akım geçtiği için ışık yanacak mı? Yanacaktır arkadaşlar. Işık bu şekilde yanacak. Tekrar burası soğuduğunda açık kontak haline gelecek. Akımı kesecek ve yangın Yangın ikazı susacaktır arkadaşlar. Buraya kadar tamamsak burada durduralım. Dönünce devam edelim. Dönünce devam edelim arkadaşlar. Kapatıyorum.